Herkese merhaba, ben Efecan Yener. Bodyography Stüdyo'dayız. Kısa ve etkili bir karın antrenmanı yapacağız bugün. Hadi başlayalım. İlk hareketimiz tamamen uzandık. Ellerimiz şakaklarda. Çaprazdaki dirsek çaprazdaki dize doğru yaklaşıyor ve mümkünse değiyor. Açılıyoruz, tam yatıyoruz. Diğer tarafı yapıyoruz. Amaç mümkün olduğunca çok gövdeyi kaldırmak. Dizi bel hizamdan daha fazla çekmemeye çalışıyorum. Buralara kadar gelmemesi önemli. Burada kalıyor. Geri kalan yolu gövdemle kalkıp dirseğimi yaklaştırarak alıyorum. Sonra tekrar uzatıyorum. Bir sağ taraf, bir sol. Haydi başlayalım. Ellerimizi poponun altına aldık. Dirsekleri yere koyduk. Bacaklarımız mümkün olduğunca yere yakın. Küçük küçük makaslar yapıyorum. Eğer yere yakın olursak daha etkili. Yerden uzaklaştırırsak daha kolay ama daha az etkili. Yapabileceğiniz bir yükseklikte yapın. Haydi başlayalım. Çaprazdaki dirsek ve dizimi birbirine yapıştırdım. Mümkünse bastırıyorum birbirine ve diğer bacağımı da kaldırıp indiriyorum düz bir şekilde. Hadi başlayalım. Diğer bacağa geçtik.
Önemli bir uyarı yapmam gerekiyor. Hareketleri yaparken bel boşluğumuzun açılmamasına özen gösteriyoruz. Mümkün olduğunca bel boşluğumuzu bastırıyoruz. Özellikle bacakları uzattığımız zaman bel böyle açılır. Bu omurlarımıza zarar verebilir ve karnımız çalışmaz. Karnı sıkı tutup beli yere doğru bastırarak bütün hareketleri yapmalıyız. Topuklarımız yerde, ellerimiz şakaklarda. Dizleri çekip göğsü kaldırıp ortada ikisini buluşturmaya çalışıyoruz. Eğer çok zorsa dizleri daha çok çekip gövdeyi az kaldırarak yapabilirsiniz. Haydi başlayalım. Bacak bacak üstüne attık. Ellerimiz şakaklarda. Dizlerimizi kendimize çekerken gövdeyi de kaldırmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Diğer bacağa geçtik. Tebrikler, bu iyi bir antrenman. Yeni başlayan biriyseniz bunu bir kez yapmanız yeterli olacaktır. Mümkün olunca çok tekrar yapmaya çalışın. Eğer orta seviyeyseniz bunu birkaç tur yapabilirsiniz ya da sayfamızdaki diğer karın hareketlerine geçebilirsiniz. Tebrikler tekrar, iyi günler, görüşmek üzere.